Merhaba, merhaba. Grip. Çevremizde yakınlarımız, sevdiklerimiz, eşimiz, dostumuz, çocuklarımız ne kadar çok hasta var. Kırılıyoruz. Farkında mısınız? Mahşerin dört atlısı devreye girdi. Rinovirüs, koronavirüs tanıyoruz, influenza ve respiratuar sinsityal virüs dörtlü. Ve dördü bir araya girdi. Neden? Çünkü kış aylarında virüsler kapalı ortamlara biz girdikçe, birbirimize sokuldukça, yaklaştıkça ve birbirimizle iletişimimiz arttıkça, dokundukça, öksürüp aksırdıkça daha kolay yayılıyor. O nedenle kış ayları bu hastalıkların en fazla arttığı süreç. Yüksek ateş, dalgalı ateş, iştahsızlık, kırılma, ayakta duramama ve gözümüzü başımızı açamama hali, boğaz ağrısı, kuru öksürük, karın ağrısı, iştahsızlık, yaygın eklem ağrısı. Tablo dört durumda da, dört virüste de hep aynı seyrediyor. Ne yapalım? İlaç alalım mı? Hangi ilaçları alalım ve ne zaman hangi doktora gidelim? Sondan başlamak istiyorum. Grip, bu dörtlü hep viral hastalıklar. Dolayısıyla eğer bedenimizi güçlü tutarsak, bazı basit kurallara uyarsak birkaç gün içerisinde toparlayabiliriz. Ama o basit kuralların içerisinde şunu aklımızda tutmalıyız. Yüksek ateş bazı bireyleri, risk grubunda olanları, işte kronik hastalıkları olanları, yetmiş beş yaş üstünde olanları, bağışıklık sistemi düşük gidenleri olumsuz etkileyebiliyor. Ancak üç ila dördüncü günde artık ateş, halsizlik hali, güçsüzlük hali gerileyerek bizim normal hayatımızı yaşamamıza yardımcı olabiliyor. İşimize, okulumuza dönebiliriz. Ancak eğer komplikasyon gelişecekse, yani bu viral hastalıklardan, yani gripten sonra otit, sinüzit, akciğer enfeksiyonu, zatürre gibi e, ya da bir başka organı tutan bir komplikasyon gelişecekse bu beş ila onuncu günde ortaya çıkıyor. Tablo düzelmiyorsa, ateş kırılmıyorsa, Giderek tablo ağırlaştıysa biliriz kendimizden, çocuklarımızda, bizde ya da anne babamızda, o zaman mutlaka aile hekimimize başvurmalıyız. Ee, gideceğimiz yer önce aile hekimimiz olmalı. O görmeli, değerlendirmeli. Gerekirse o bir başka uzmana yönlendirebilir. Biz ama bu tabloda evde istirahat, uyumak ve belki de en kıymetlisi su içmek. Çünkü unutmayın, vücudumuzun büyük çoğunluğu yüzde yetmişi su. Kanımızın da çoğunluğu sudan oluşuyor. Vücudun diğer bölgelerine, hücrelerine, organlarına, dokularına en uca kadar oksijen ve enerji gitmesi için, bağışıklığı korumaya yardımcı maddelerin ulaşması için kanımızın akmaya devam etmesi, güçlü akması ve su içermesi gerekiyor. Onun için su buradaki en kıymetli tedavi aracı. Hele de, hele de ateş yüksekliği varsa su miktarımızı arttırmalıyız. Gazı olmayan, kola içermeyen, kafein içermeyen tüm sıvılara da evet. E, suyu içine maydanoz, limon katarak da yudum yudum içebilirsiniz. Ateşiniz yüksekse ateş düşürücü ilaçlar, parasetamol içeren ilaçlar, eğer herhangi bir alerji durumu veya bir engel yoksa alabilirsiniz. Peki bu kadar hasta arasında ben nasıl korunabilirim? El yıkamak, el hijyeni sabunlu suyla ve evimizde eğer hastalar varsa, işte okulda, iş yerimizde, bulunduğumuz mekanlarda, beraber yaşadığımız ortamda hasta varsa mutlaka zeminlerin de, kapı kollarının da sabunlu suyla ya da yüzde altmış alkol içeren solüsyonlarla temizlenmesi çok önemli. Ve kalabalık alanlarda mutlaka maskeli olmalıyız. Eğer hafif semptom varsa ve bağışıklık sistemi düşük, e, annemizin yanına gideceksek mutlaka maskeli gitmeliyiz. Ona çok kolayca bulaştırabiliriz. Hem çevreyi korumak için hem de korunmamız için maske yine olmazsa olmaz. Kapalı alanlarda maske kullanmamız şart. Özellikle bugünlerde. Okullarda, iş yerlerinde, toplu taşımada havalandırmak, ortamı oksijenlendirmek, ortamın havasını temizlemek de son derece kıymetli. Tabii son sözü şöyle bağlamalıyım. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutan dört madde vardı biliyorsunuz. İyi uyumak, spor, egzersiz, hareketli hayat, Sebze, meyve ağırlıklı olmak ve mutlu, huzurlu ve pozitif e, kalabilmek bu dörtlü bağışıklık sistemimiz için çok kıymetli. Bugünlerde buna da özel dikkat göstermemiz gerekiyor. Hadi bakalım, sağlıklı, neşeli, huzurlu ve umut dolu günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.